Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte pony, e, pony tacı yapacağız. Twilight'ın tacı bir şey olacak. Ben bunu hazırlamıştım. Yani şöyle bir parça yapıyoruz. Sonra çok azıcık şöyle açık bir şekilde artıyor. Şu şekilde şunlar artacak. Şu kadar şey. Makas lazım falan öyle. Kalem kutunuz yanında bulunsun. Bir de bant, koli bant gerek. Evet, ben bunu eskiden bu ponymin saçına göre yapmıştım. Birkaç kez denedim videoyu yapmayı. Bu şekilde yukarı doğru yapalım. Koli bandı koparalım. Evet. Koparttık. Ondan sonra şu şekilde pony bantlamadan, benim gibi aynı hata yapmadan sadece tacı bantlayın kafasına göre. Tabii ki eğer Twilight yapıyorsanız o farklı. Bu tabii Twilight'ın şeyi gibi bir şey olmayacak. Ve çok rahatlıkla da çıkabiliyor. O yüzden biraz bol yapın. Sonra şu şekilde artan bir şeyimiz vardı. Onu hamur gibi şu şekilde getirip böyle hani taç yerde olur. Böyle nokta nokta şöyle şöyle. Tabii onların aynısını yapmayacağız. Şöyle. Şöyle kulağını kapatacak şekilde şunları şöyle bantlamamıza gerek yok. Doğaçlama gibi. Aynı doğaçlama. Ops, ya da direkt şöyle de yapabiliriz. Bunların içini açıp. Burada gelen seslerden dolayı çok özür dilerim. Böyle. Şekilde. Şekilde. Şunu şöyle bantlayabiliriz. Bantlaşmadı. Çok büyük oldu. Bunu yarıya bölelim. Yarıya bile bölmedim yani. Ben bundan önce birkaç video daha çekmeyi planlamıştım. Ama çekemedim. Saçım, ay saçım demişim. Yüzüm falan gözüktü. Hatta ben bunu yapıştırmaya gerek yok şimdi. Çok zor oluyor belki. Şöyle kuş bandı şeklinde şu arkasını düzeltebilirsiniz. Ve bunlar çok yumuşak olduğu için istediğiniz şekli verebiliyorsunuz. Bu özelliği çok güzel. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Aslında bu tam taca benzemedi. Biz bunu da işte koşu yaparken yani daha rahat olacaktır. Koşu yaparken arkasına şu saçını şimdilik açalım. Ben de sizlere göstereyim.
Bu arada ben Minecraft videosu yüklemiştim. yirmi dakika M L P A'sı ile çekmiştim. yirmi dakika olduğu için ta öğlen çektim. Bugün şu an akşam. Ta öğlen çekmiştim ve e, hala yüklenmedi sanıyorum ki. Bayağı oldu. Bu şekilde şurayı açıyoruz. Ve böyle yapıyoruz. Burada saç olduğu için fazlasıyla gözükmüyor. İsterseniz buraya tokel yapabilirsiniz ama şu an gözükmüyor. Koşu yaparken <laughs> çok iyi kullanabilirsiniz. Bu arada diğer pony arkadaşlarıma söz sesleniyorum. Bunu yaptırmayı unutmayınız. Sakın sakın sakın. Pony arkadaşlarım ve sahiplerine söylüyorum ki lütfen bu videoyu ponilerinize de izletin. Poniler de canlı olsaydı ne yapardınız ha? Tabii e, bunu parantez için alıp söylüyorum ki poniler gerçek değil. Poniler sadece bir oyuncak. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu arada çöplerinizi toplayın ha. M L P Crazy Pinkie Pie. Üf, yine çöpler dağıldı. M L P Crazy Pinkie Pie. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hayır. Bence herkes kaçmalı. Gel buraya. Nam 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 nam. Nam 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 nam.